Merhabalar, bugün sizlerle Karcher'ın K4 basınçlı yıkama makinesini inceleyeceğiz. Biz ekstradan öncelikle şunu açalım. Biz ekstradan bunu da sipariş ettik. Şu şekilde kenarda dursun. İlk olarak içindeki ürünleri şöyle çıkartayım. Hep birlikte montajını beraber yapalım. Sanırım bütün içerikler bu kadar. Ve bir adet de öncelikle deterjan haznesi. Kendine ait deterjan haznesi var. Ama ben ekstra FJ10 bunu aldım. Şuradan köpükün şiddetini, sulu veya yoğun köpük olup olmadığını ayarlanıyor. İki adet başlık var. Tam olarak nasıl çalıştığını ben de bilmiyorum. Ürün çalıştırdığımızda hep birlikte göreceğiz özelliklerini. Şu şekilde tabancası. Evet, şimdi Vidalarımızı alalım. 2 adet vidası da geliyor. Kurulum için her şeyi gönderiyorlar arkadaşlar. 2 adet vidaya ihtiyacımız var. Yalnız bu tornavida olmadı. Şöyle size gösterecek olursak şuradan içine geçecek. Tam oturması için iyice bastırıyoruz. Vidaları da buraya yerleştiriyoruz. Oturmadı mı? Şimdi tam oturdu. Evet arkadaşlar, vidaları da taktık mı? Tutma sapı diyeyim artık. Onun montajı bitecek. Burada ekstra tabancası için şu şekilde kullanım işi bittiğinde bu şekilde duruyor. Burası sert tutuyor. Kayıp düşmez. Evet, hortum gelen kısım için, makineye su girişi için bunu buraya takıyoruz. Evet. Şu şekilde bastırıyoruz, kilitliyoruz. Çıkmıyor.
Muhtemelen diğer ucunda şu şekilde basarak bıraktığımızda bu şekilde. Deterjan haznesi bu şekilde buraya geliyor. Şöyle. Buranın içinde bunu da buradaki kısma montajını yapıyoruz. Ve bitti arkadaşlar. Cihazın kurulumu bu şekilde. Yani bunları da bu şekilde takıp çevirip yapılıyor. Çok basit. Yine bu aparatın da sert ve yumuşak yıkama olarak döndürülüyor. Onu yıkayacağınız yüzeyin kirinin sertliğine göre ayarlanır diye umuyorum. Hep beraber deneyeceğiz, göreceğiz. <clears throat> Ürün genel olarak böyle. Bu filede zannedersem onu da göstereyim. Şöyle arkasına montaj yapılıyor. Bu tarafı montaj yaptım. Şöyle çekiliyor herhalde sanırım. Burada girebileceği yerler var. Zannedersem, bilmiyorum. Bu ürünleri böyle koyup kullanmak için olabilir. Kullanabilirsiniz veya yıkama bezlerinizi koyabilirsiniz. Hemen ulaşmak için bu şekilde yapılabilir. Tercihe bağlı. Evet. Kullanıma geçelim birazdan.
Arkadaşlar hortum bağlantımızı da yaptık. Şu şekilde. Yalnız böyle bir aparata ihtiyacınız var. Yoksa hortumu düzgün bir şekilde buraya takamazsınız. Şu şekilde kurulumumuzu da yaptık. Önce su girişini veriyoruz. Cihazın içine su geldikten sonra makinemizi çalıştırıyoruz. Makinemiz şu şekilde kapalı. Şu şekilde açıyoruz makinemizi. Evet. Motorumuz şu anda çok kirli. Ben önce motoru yıkayarak başlayacağım. Bilmiyorum videoda çıkıyor mu motorun kirliliği ama gerçekten çok kirli. Yaklaşık 10 gündür falan yıkanmıyor. Olduğu yerde duruyor, tozlanıyor. Evimiz de yola yakın olduğu için, yani arabalar sürekli gelip geçtiği için bayağı tozlu. Şu şekilde göstereyim size. Biz bu başlığı taktık arkadaşlar. Bununla başlangıç yapıyoruz. Sesim çıkıyor mu bilmiyorum ama bakın şu şekilde. Basıncı gayet yeterli yıkama için. Şu şekilde önce sulama yapabilirsiniz. Yani ıslatabilirsiniz. Kirlerin yumuşaması için. Ve tekrar çevirerek sert bastı. Şurası gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada tam şurada bir sinek pisliği mi artık ne varsa. Bakın gayet yok oldu. Yani bence basıncı yeterli. Bakın şurada gene bir sinek pisliği var. Bilmiyorum videoda nasıl gözüküyor ama göstereyim size. Aldı. Biraz iz kaldı ama tabii ki de o köpükle birlikte geçeceğini umuyorum. Evet, şuradan aldığımızda bilmiyorum görünüyor mu motorun kirli şuraları. Evet, başlıyorum. Kirin aktığını bence görülüyor. Yaklaşık 10 gündür durduğu için tam anlamıyla almadı. Şu şekilde tekrar ıslatma moduna getirip Kirlerin yumuşaması için bence önden bu şekilde ıslatabilirsiniz. Önce gösterecek olursak şu şekilde evinizin, bahçenizin merdivenlerinde yıkayabilirsiniz. Bu şekilde hem sudan daha tasarruf edip daha temiz bir görünüme kavuşursunuz. Bu şekilde. Diğer aparatımızı da hemen göstereyim. Şu aparatı. Bu dönerli bir şekilde. Şöyle gösterecek olursak. Arkadaşlar ucu dönüyor. Dönerek. Bence bu daha çok yani bahçe temizliğinde kullanılabilir diye düşünüyorum. Evet. Bakın burada nemden dolayı yosunlamalar oluşuyor. Ve onları adeta yerinden söküyor. Yani bence bu bahçe temizliğinde daha uygun. Köpük olayına geçiyoruz arkadaşlar. Aparatımızı şu şekilde basarak yerleştiriyoruz, bırakıyoruz. Olay bu. Önce bahsettiğim gibi kullanmadığınızda şu şekilde yerleştirebiliyorsunuz yerine ve kolay bir kullanım sağlıyor. Evet arkadaşlar, az önce elim buradaki mandala denk geldi. Az daha dökülüyordu. Normalde aslında çıkmıyor, görebilirsiniz. Bakın hiçbir şekilde tutmuyorum. Yani korkmanıza gerek yok. Şu şekilde bunu da yerine oturtuyoruz. Ve bakalım nasıl başlayacak, ben de bilmiyorum. Şuradan şiddetini ayarlıyoruz. Şu şekilde burada böyle gözüküyor. Tamam getirdi, tam sonuna getirdiğimizde Adeta köpük yağmuru oldu. Bence kısaltabiliriz. Bu kadar çok köpüğe ziyan. Köpük işimiz bitti. Tekrar bir çıkartıyorum. Ve diğer başlığı aldık. Önce de belirttiğim gibi isterseniz şu şekilde yıkama yaparak sulandırabilirsiniz. Veyahut yani ürün gayet başarılı. Ev kullanımı için gayet ideal. Bu işleri sevenler, arabasını yıkamayı severler için bence gayet yeterli diye düşünüyorum. Yani bu benim görüşüm. Tabii ki de kişiden kişiye değişebilir ama bence yeterli. Ve az önceki merdivenleri yıkadığımız aparat da eğer geçmesi zor, özellikle çamurluk işlerinde araçları yıkarken o kullanılabilir diye düşünüyorum. Resmen yani ben betonu delecek zannettim <laughs> diğer aparatta. Hatta diğer başlık için eski merdiven seçtik. Size daha iyi gösterebilmek için özelliğini. Resmen betonu delecekti. İsterseniz tekrar bir daha göstereyim yapabilirim. Şu şekilde sökelim abicim. Bunu çekelim buraya. Yani yosunlar görebiliyorsunuzdur. Kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama adeta betonu delecek şekilde. Bakın temizledi. Eser kalmadı. Şurada daha iyi gözüküyor herhalde. Bakın bu önceki hali ve şimdi yıkayayım.
Adeta tertemiz oldu. Yosunlardan eser yok. Betonu sökecek. Yani bahçenizi temizlerken bir diğer özelliğini de göstereyim şu şekilde. Yalnız dikkat etmeniz bir gereken konu var. Acayip şekilde üstünüze çamur <laughs> geliyor. Resmen çimleri yerinden söküyor. Bakın arkadaşlar, yeşilli. Burada biraz nem var. O yüzden bizim burası genelde böyle oluyor. Arkadaşlar bizim makinemiz K4'tü. 130 bar basınca kadar çıkıyordu. Tabii makine çok güzel. Bence kullanışlı. Beni ihtiyaçlarımı karşıladığına inanıyorum. Yalnız şöyle bir durum var. Şuradaki lekelerin bazılarını cihazın basıncı yetmiyor. Bakın elimle. Bunlar kaldı. Tabii kurulama beziyle temizlerken muhtemelen geçecek. Ama bazılarının hoşuna gitmeyebilir. Daha yüksek basınçlı, yani barı yüksek cihazlar tercih edebilirler. Bu konulara takılan arkadaşlar için ekstra bahsetmek istedim. Yıkadık motorumuzu. Şimdi arabamızı da şöyle tutacak olursak yerden çamurlar sıçradı biz buraları temizlerken. Şu şekilde görebilirsiniz. Şurada tekrar kuş pisliği var. Videoda çıkıyordur umarım. Bakalım temizleyip temizlemeyeceğine. Yani çamurlar çıkıyor. Hiç zorlanılmıyor. Şu şekilde de kuş pisliği geçiyor arkadaşlar. Tekrar şurada bir kuş pisliği var. Kalıyor tabii ki ama yaklaşık arabada bir 10 gündür yıkanmadığı için kuruyor bunlar. Daha zor geçiyor. Arabasını seven, 2-3 güne bir yıkayan arkadaşlar veya haftada bir yıkayanlar için bence kalacağını zannetmiyorum bu tarz pisliklerin. Bizim arabamız yaklaşık dediğim gibi 10 belki daha fazla gündür yıkanmıyor. Şu şekilde çamurluklarındaki pislikleri de göstereyim.
Bakın temizledi. Kalmıyor. Gayet aslında basıncı yeterli. Ev kullanımı için bence ideal. Ama az önce belirttiğim gibi geçmeyen basıncı motorun üstünde gösterdiğim pislikler geçmediği için takıntı yapan arkadaşlarımız olabilir. O yüzden daha yüksek bar tercih edebilirler. Şurada tekrar göstereyim. Bir arabaya bir motora geçiyoruz ama videoya sığdırmak için yapıyorum. Gördüğünüz gibi yoldan sıçrayan, teker lastikten sıçrayan çamurlar geçti. Yani ideal. Ufak tefek o tarz kuş pislikleri geçmeyebilir ama onlar da dediğim gibi sürekli kullanımda faydalı olacağını düşünüyorum ki daha bununla biz köpük yapmadık, aracımızı köpükle yıkamadık. Belki köpükle yıkadıktan sonra da geçeceğini düşünüyorum. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Size yani beğenmenizden ziyade umarım cihazın özelliklerini aktarabilmişizdir. Eğer ki beğenirseniz videomuzu ve bu tarz videoların gelmesini isterseniz lütfen aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Eksiklerimiz tabii ki de olabilir. Eksiklerimizi tamamlama maksadıyla da yorum yapabilirsiniz. Her türlü yoruma açığız. Teşekkür ederim.